Arkadaşlar merhaba. Hayatın ayrıntılarını Böcek Reis'te araştırmaya devam ediyoruz. Çok ciddi bir dosyayı açtık. Latrodectus, namı değer karadullar. Şimdi ilk önce şöyle kafamda olan bilgileri derleyip toplayacağım size. Ondan sonra bizim ülkemizde, dünyada neler var onlar hakkında bahsedeceğim. Latrodectus denildiği zaman aslında, yani karadul denildiği zaman insanların aklına şu geliyor. Şu kum saati, kum saati varsa işte karaduldur diyoruz. Aslında bu sadece karadulların, yani Latrodectus'ların Mactans cinsi. Mactans cinsinin türünün resmidir. Ama nam salmış olan bu. Fakat 2011 tarihinde, 2021 tarihinde 34 tane tür tespit edildi. Literatüre 34 tane tür geçti. Bunlardan bazıları bizim coğrafyamızda, yakın coğrafyada ve Türkiye'de. Birkaç tanesi de Türkiye'de var. Zaten tartışma konularının en başında gelen de şeydir. Türkiye'de Latrodectus var mı gibilerinden değişik sorular geliyor. Bakın bunların hepsi Latrodectus, yani karadul. Bakın bunda evet kırmızı kum saatini görebiliyoruz. Şunda göremiyoruz. Şunda yok. Tridentsinguttatu denilen türü. Renivulvatus denilen türü bakın. Şu. Redback'ler var Avustralya'da. Evet bakın. Bakın. Görüyor musunuz? Bunların hepsi Latrodectus arkadaşlar. Ama tür olarak farklılık gösteriyor. <clears throat> Bir daha söylüyorum. Latrodectus denildiği zaman şu akla geliyor. Nactans. Halbuki bizde bu yok. Yani şu anda benim literatüre girmiş olarak yok. Çünkü bu Amerika'ya has bir tür. Şimdi geçelim bu türün daha detaylı 34 tanesinin nerelerde yaşadığına. Bakın bunlarla ilgili bir çalışma yaptım ben. Mesela Antheratus, Latrodectus antheratus. 32 yılında tespit ediliyor. Paraguay ve Arjantin'de bulunuyor sadece. Paraguay, Arjantin. Yine Apicalis Galapagos adalarında. Bishopi, Bishopi nerede?
Amerika'da. Amerika'da bulunuyor. Bakın bu tür bulunabilir. Cinctus, Cinstus, Latrodectus cinctus. Yeşil Burun Adaları diyor. Bunlar tabii ki çeviri. Afrika, Kuveyt, İran. İran'da bulunuyorsa bizde bulunma ihtimali yüksek. Şunu o zaman farklı bir renge alalım. Ne renk yapalım örneğin? Bunu sarı olmasın. Turuncumsu sarımsı oldu. Evet, tamam olsun. Veya yeşil yapalım. Şuradan tıklayalım. Bu türleri ya da mavi olsun. Evet. Bu türün bizde olma ihtimali yüksek. Yine <coughs> Corallicus nus. Arjantin'de 1980'de tespit edilmiş. Küçük Antiller, Güney Amerika. Bakın bu cins. Dehli işte. Direkt Türkiye geçiyor. Dahli bu bizde var ve birazdan görüntülerini göstereceğim. Arjantin'de bulunan Diaguita. Yine bakıyorum Hindistan, Myanmar, Tayland, Japonya ve Çin'de bulunan Elegans. Sri Lanka, Hindistan, bu da bizde yok. Kolombiya yok, Yeni Zelanda yok, İspanya, Cezayir yok. Muhtemelen yalnızca Kuzey Amerika'ya özgüdür. İşte bu tür zaten gerçek karadul diye adlandırılan ve herkes tarafından kum saati olarak bilinen karadul. Madagaskar, o süper. Çoğunun bazılarının resimleri bile yok arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Ben araştırdım onları. Komorlar, Seyşel adaları oralarda yaşıyor. Arjantin'de bakın. Arjantin'de Mirabilis türü. Madagaskar'da yine başka bir tür. İki oldu Madagaskar. Libya, Türkiye, Kazakistan işte. Bize lazım olan bu. Evet, şunu bir de şey yapalım hatta. Kalın yapalım. Görelim onları. Altını da çizelim. Bizde olan Pallidus. Latrodectus pallidus. Bir tane daha vardı. İşte şu. Latrodectus dehli. Birazdan görüntülerini göreceğimiz bu ikisinden biri arkadaşlar. Ama Dahli olduğunu düşünüyorum. 1872 Yeşilburun Adaları, Libya, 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 Türkiye bakın, Kazakistan, İran, Orta Asya. Arjantin yine. Evet. 26-27'ye geçelim. Afrika, Yemen, Suudi Arabistan, Irak. Bakın bunu da alıyorum. Bunu da alıyorum. Bu da bizde olma ihtimali yüksek. Bu türlerin özellikle resimlerini falan arayalım birazdan. İsrail de muhtemel dahilinde. Yine yakın coğrafyalar bunlar. Bunu da alıyorum.
<coughs> Güney Afrika zor, Şili çok zor. Akdeniz, Ukrayna, Kafkasya, Rusya, Avrupa, Avrupa'dan Güney Sibirya'ya, Kazakistan, İran, Orta Asya için kesinlikle bizde vardır. Bakın bir tane daha bulduk. Trident guttatatus. <laughs> Bunların resimlerini biliyorum zaten. Yine Latrodectus bu nerede? Güney Afrika zor, Şili, Arjantin zor, kıta giriyor araya. Amerika, Kanada zor ve bitti. Arkadaşlar o zaman bizde olma ihtimali olan, bizde kesin olduğunu bildiğimiz Dahli, Pallidus 2, Renivalvatus 3, Revivensis, bunu aradım bulamadım galiba resmini. Ve <laughs> o isme bak. Trident Guttatus. Guttatus. Evet. Dehli'den başlayalım. Dehli'den başlayalım. Latrodectus Dehli. Kopyala. Yapıştır. Şimdi tabii ki çıkan resimler doğru olmayabilir ama şuradan önce metin varsa metne bakalım. Burada benim çektiğim videolar. Evet, benim iki tane benim videom var burada. Arkadaşlar bu örümcek. Bakın şu örümcek dümdüz siyah. Bütün karadullarda kum saati, kırmızı kum saati olacak diye bir kaydı yok. Bazen kum saati olmaz, bazen kara bile olmaz. Bu dahli türü, bunu Bayram Gökçe'nin fotoğrafı, evet çok güzel o. Bayram Gökçe hocamız garanti olay oldu, çıktı ortaya. Güvenilir kaynak. Çok güzel. Hemen geçiyorum. İkinciye dahliyi bulduk. İkinci örümceğimiz. Evet, aldım buraya. Dahliden sonra ikinci bizde olma ihtimali olan. Evet, evet. Çok ilginçtir. Aklın yolu birdir derler. Bu örümcekten ben çektim ve buna ne dedim biliyor musunuz? Beyaz dul dedim. Gerçekten de beyaz dul diyorlar bunlara. Beyaz dul diyorlar. Yine şey yapalım. Normal bir bilgisini bakalım. Evet.
Var. Güzel. Kuzey Afrika, Orta ve Orta Doğu ve Orta Asya'da yaygın olarak bulunan bir örümcek türüdür. İngilizce'de yaygın bir isim beyaz dul örümceği. İşte benim koyduğum isim aslında konulmuş. Rusya'da böyle deniliyormuş falan. Bozkır örümceği gerçekten de çalılarda oluyor bu. İlginç. Karadullar normalde yere yakın yerlere yuva yapmayı tercih ederler. Bu çalı ve otlarda görülüyor. Bu bilgiyi de vermiş olalım. Onun videosu elimizde beyaz dullar diye var. Türkiye geçmese de içinde Yemen, Suudi Arabistan, Irak geçtiği için bunu da alıyorum. Bakalım bu da neymiş? Nasıl bir örümcekmiş? Gördük mü görmedik mi? Ona bakalım bir. Vay. Vay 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 vay. Afrika, Suudi Arabistan, Yemen'de bulunan Theridiidae. Bu ailenin adı, ailesinden bir örümcek türü. Güney Afrika'da bulunan ve 4 tanesi Renivullatus dahil olmak üzere siyah düğme veya karadul örümceği olarak bilinen 6 Latrodectus türünden biri. Siyah düğme diyorlarmış bunlara. Bundan görmedim şahsen. Süper bir şey. Şunun güzelliğine bakın. Evet, şahane bir örümcek. Bizim yengeç örümceklerinin bir tanesine benziyor. Ama bacaklar direkt ele veriyor. Arkadaşlar, Latrodectus'ların ayırıcı özelliği aşina olmayan gözler için. Arka bacaklardaki taraklar. Arka bacaklarında, en arkadaki iki bacağında, yani bir çift bacağında, şu bölümünde şöyle göstereyim. Şuralarda taraklar oluyor. Yani bütün şeylerde, kaynaklarda aynı bilgi veriliyor. Şu bölgede taraklar varmış ama bunu görebilir miyiz, göremez miyiz bilmiyorum. Tabii ki bunu mikroskop altında değil, mercekle falan bakman lazım. Yani bunu görmen için. Latrodectus'ların ayırıcı özelliği bu taraklarmış. Ağı yaymak için kullandığı bu taraklar. Fakat steatodalar var biliyorsunuz da insan sağlığı için çok çok zehirli olmayan acı verici bir alt tür gibi bir şey bu. Bunlarla karıştırılır ama eğer olayla biraz ilgileniyorsanız, yani gerçek bir karadulla steatoda, yani yalancı bir karadulu gördüğünüzde direkt bana anlıyorsunuz. Nereden anlıyorsunuz? Bunların bacakları çok uzun. Çok uzun. Yani Tip olarak falan çok benzemelerine rağmen bacak uzunluklarını direkt ele veriyorlar. Bir de ikincisi işte bu taraklarmış asıl ayırt edici özelliği. Evet, yine geçelim Türkiye'de olma olasılığı yüksek olanlardan sonuncusuna. Harikamış bu. Bizde de olsa keşke. Latrodectus'lardan yine İsrail'de varsa bizde olma olasılığı da yüksek olan bir tür. Şu anda literatüre girmiş iki türümüz mevcut. Ve bu. Evet. Evet, bakın. Şu. Şu tür. Alttan görünümü hafif kızıllık. İlle kırmızı olmayabilir. Kum saati bazen sarı bazen beyaz bile olabilir. Bunlar bastak. Şu. Evet şu. Bakın. Üstünde farklı desen. Oo, çok güzel bir örümcekmişsin sen ya. Evet evet, harika. Desenler süper. Normal karaduldan daha güzel bence. Evet bakın. Naktans ve değişik türleri var. Çok ilginç, çok güzel. Evet arkadaşlar. Şimdi ekran yakalamayı kapattım ve videomuza geçtim. Videonun sonları gelmiş. Bu görüntüleri ben çektim ve başka yerde izlemedim bile. Yani başka bir şeyde böyle <laughs> görüntüler izlemedim. Görsem unutma ihtimalim yok. Bakın Dahli dediğim, Latrodectus Dahli dediğim tür Türkiye'de bulundu. İzmir bölgesinde bulundu. Bulma videolarım falan mevcut. Ben bunu gördüğüm zaman zaten Steatoda olmadığını anladım. Steatodalardan kaynakları olmayan kendime has bilgilerden de bahsedeyim. Steatodalardan çok daha sakin. Neredeyse ağları yok gibi bir şey. Çok ciddi zehirli örümcekler. Bu zehirler hakkında da konuşacağız. Zehirlerin etkili olmasından kaynaklı muhtemelen ağ örme ihtiyacı duymamış gibi geldi bana. Çok küçük bir ağ var. Ağ zaten örümceklerin çoğunu bulmak ağları sayesinde. Steatoda bulmak benim için çocuk oyuncağı. Hemen bir kayanın yanında eline şöyle dokundurduğu zaman çatır çutur ötüyorsa orada yalancı karadul veya karadul vardır diyebilirsiniz. Çok sert ağları var. Hatta yapılan bir deneyde çelikle karşılaştırıyorlar. Çelikle karşılaştırıyorlar. 1000 megapascal. 1000 megapascal. Maksimumda 1260 megapascal yük taşıyabiliyor.
Ondan sonra işte çeliğin yoğunluğu bu ipeğin yoğunluğunun 6 katı. Eğer aynı kütlede çelik ve ipek karşılaştırılsa daha sağlam olduğu ortaya çıkıyor. Yani kütle olarak eşit çeliğe eşit ipek konulsa bunun daha sağlam olacağı ortaya çıkıyor. Çelikten daha sağlam ağları var diyebiliriz. Gerçekten de bazen bu videolarda görmüşsünüzdür. Çok çok büyük avları ağlarıyla etkisiz hale getirebiliyorlar. İşte bacaklarındaki bu taraklar da bundan. Uzun bacaklar, uzun bacaklar daha büyük avları avlayabilmek, sarabilmek için diyebiliriz. Bakın bu çok çok özel bir an. Erkek olan dişi olandan ciddi anlamda küçük. Ciddi anlamda küçük. Artık kaç kat olduğuna siz karar verin. Onlarca kat diyebiliriz. Ve erkek ilk önce dişinin bacaklarını bağlıyor. Bakın bağladı. İlk önce bir kur yapıyor. Karadullar neredeyse görmüyor gibi bir şey. Bacaklarını bağlıyor. Bakın bacaklar bağlı ama istediği an koparıp atabilir bunu. Ha, birazcık direndiriyor. Hemen iyice bağımsız olsa her an bir anlık kızgınlıkta erkeği öldürebilecek bir zehre sahip. Zaten öldürdü, yedi bunu. Bakın şu anda bağlı, bakın görüyor musunuz? Bu buna erkeğe zaman kazandırıyor. Kaçma fırsatı veriyor. Yani dişi hareketlendiği anda oralarda olmayacaksın. <laughs> Yoksa gidersin gümbürtüye. Erkek eşleşeceği dişiyi seçerken yakın zamanda beslenmiş mi beslenmemiş mi onları algılıyor. Her dişile kur yapmıyor. Her dişiye kur yapmıyor. Aç dişilere hiç yaklaşmıyor öyle. Aç dişi demek yenilmek demek çünkü. Dişilerde yamyamlık var. Zaten Karadul ismini oradan alıyor. Eşinin yemesinden alıyor. Fakat sadece eş yemekle alakalı değil. Yani cinsel yamyamlık değil sadece. Kendi kardeşlerini de yiyebiliyor. Kendi türünü de yiyebiliyor. Bakın erkek kaçtı. Görüyor musunuz? Erkek kaçtı. Erkeği nereden ayırıyoruz? İşte öndeki iki uzuvunun, iki kısa uzuvunun şiş olanlar erkek. Yani bütün örümcekler için bunu söyleyebiliriz. Bu türde zaten ebatlardan çok rahatlıkla ayırt edebilirsiniz. Fakat bazı türlerde <laughs> görüyor musunuz erkeğin kaçışı? İstersen kaçma. Vallahi Azrail gibi geliyor. Şunun gelişine bak. Vay. <laughs> Evet, bu erkeğin ama mücadelesi bitmiyor ve başarıya ulaşıyor. Bu dişi bir sürü yumurta kozası oluşturdu. Ve bu kozaların bazılarından iki keseden yaklaşık 100 civarı yavru çıktı. Diğerleri boş çıktı nedense. Diğerlerinden yavru çıkmadı. Bir de şu bilgiyi vereyim. Dişiler, aynı akreplerde de aynı muhabbet var. Erkekten aldığı spermleri saklayabiliyor. Yani hep her zaman erkek bulmasına, işte yeni yavrular oluşturmak için erkek bulmasına ihtiyacı yok. 1 ila 3 sene içerisinde yaşıyorlar. Bu 3 sene içerisinde bir defa bir erkekle eşleşmesi yeterli. Bu ondan aldığı spermlerle yeniden yumurtlayabiliyor. Böyle bir özelliği var. Bakın erkek resmen kaçma eğiliminde. Ve aradan işte bir, bir buçuk hafta, belki de 2 hafta, bilmiyorum tabii, emin değilim. Ama 3 haftada yavruların çıktığını biliyorum. Dişi yumurtlamaya başlıyor. Dişi yumurtlamaya başlıyor. Bakın önce bir şapka yapıyor. Yumurtayı buraya döşüyor. Ondan sonra bunu komple öbek haline getiriyor. Şu andaki çabasını görüyoruz. Bakın dikiş makinesi gibi hiç aldırış etmeden kozasını örüyor, yumurtalarını güvence altına alıyor. Güvence altına alıyor. İyi beslendi. İyi beslendi ve sağlıklı yavrular dünyaya getirdi. Evet.